E, üzücü bir haberle başlıyoruz. Erman Yaşar e, böyle montla e, karşımızda oturuyor. Yani çok üzüldük.
Biz tabii maalesef e, henüz e, o seviyelerde ısınamıyoruz. Isınamadığımız için de özellikle bu sabah çok üşüyerek uyandım.
Pep Guardiola, İlkay Gündoğan'ın sahte dokuz olarak oynayabileceğini söyleyince bana insanlar güldüler. Yani insanlara çok bir şey diyemiyorum ben burada. Nesine T V'ye sahadan uzaka hoş geldiniz değerli izleyenler. Erman Yaşar'ın son hali görenleri şaşırtıyor programımıza. Üzücü bir haberle başlıyoruz. Erman Yaşar böyle montla karşımızda oturuyor. Yani çok üzüldük. Biz hem kamera arkasındaki ekibimiz şoke oldu. Hem ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Erman Yaşar maalesef tir tir titreyerek geldiği ve oturduğu koltukta şu anda montlu bir şekilde bu programı yapacak. Ee, biraz detayları almak isteriz Erman Yaşar. Ne oluyor?
Öncelikle sevgili Umut Sarıkaya'ya buradan selam olsun. Kendisi de montla çeşitli aksiyonların içinde olan bir isimdir. Ee, yani Ozan'cığım, sen Hawaii'de mi yaşıyorsun aslanım? Her yer kar, buz gibi hava. Orada tişörtle oturuyorsun. Demek ki tabii ayda kazanılan altmış üç bin lira evin ısıtmasına da net bir şekilde yansımış. Nasıl yanıyorsa her şey evde cayır cayır, neredeyse donla gezeceksin. Biz tabii maalesef e, henüz e, o seviyelerde ısınamıyoruz. Isınamadığımız için de özellikle bu sabah çok üşüyerek uyandım. E, bir türlü de ısınabilmiş değilim. Üstüme montlar falan giydim yani. Şu anda fıtır fıtır kar yağışı var. Dışarıya bakıyorum, her yer kar. Kafamı bu tarafa çeviriyorum. Orada da Serena Williams, Simona Halep maçı var. Serena Williams ikinci sette dört üç öne geçebilir. Simona Halep'in servisini kırmak üzere. Ee, bunun dışında birazdan Djokovic'in maçı başlayacak Zverev'le ama eğer bu seviyede üşürsem maça konsantre olamayacağım için belki de girer battaniyenin altına yatağımda e, ısınma çalışmaları yaparım. Gerçekten kaotik bir sabah oluyor. Kaotik bir sabah oluyor.
Ya bu kadar aslında e, keyifli bir spor gününe böyle başlaman e, senin için de oldukça üzücü.
Tat anlamında düştüm.
Yapacak bir şey yok.
O zaman
Gördüğün gibi çok zor koşullar altındayım.
hı. Yani sanki kar içeriye yağıyormuş gibi bir hareketle şöyle omuzları da sıkıp e, oturduğun için biraz bana garip geldi, bilmiyorum. E, tabii e, seyircilerimiz karar verebilir buna. Hani evde normal bir şekilde sweatshirtle oturmak mı e, daha e, olası bir şey, yoksa montla oturmak mı? E, bu da yorumlara bırak. Ha, burada da kar başladı. O tipi başladı hatta. Sıkıntı var.
Ya.
E, Sam Allardyce e, Diagne e, için Mbaye Diagne bugün Manchester United karşısında hat-trick yapabilirdi. Süper bir gol attı demiş. Ee, kendisi, yani izlemeyenler varsa ben golü tarif edeyim. Sağdan gelen bir ortaya karşısında Lindelöf varken Lindelöf'ün burnunu şöyle kancayla, yani parmağıyla alıp e, geriye çekip burnuna parmağını sokup kafa vurdu. Çok e, enteresan bir gol. E, ve o golle e, aslında Diagne ne oldu? Bir gol iki asist mi oldu? Öyle bir şey olmuş olması lazım. Bayağı da enteresan başlangıç.
Diagne de ya Harry Maguire'ı da bayağı patates etmiş bazı pozisyonlarda. Ee, ciddi anlamda Maguire'ın sıkıntı yaşadığı anları özetlerde gördüm ama ya iki tane de atması gereken e, gol kaçırıyor. Big Sam'in söylediği gibi e, aslında cidden bir hat-trick de gelebilirmiş. E, Fenerbahçe Galatasaray'daki eleştirilerden sonra bence e, fena başlamadı. Yani en azından bir tane daha atabilse, hadi hat-trick belki çok fazla da yani bir duble yapabilseydi Manchester United'a karşı ya da maçı kazandırabilseydi bayağı e, spotlara çıkardı. Flash e, bir durum ortaya çıkardı. Ama tabii Galatasaray için çok iyi. E, bir yandan da düşününce Diagne'nin bu başlangıcı. E, çünkü çok ciddi bir maliyeti olmuştu Galatasaray'a. En azından e, buralarda kendini şey yapabilirse, e, gösterebilirse, kanıtlayabilirse tekrar e, Galatasaray'dan zarar etmeden elden çıkarabilir. Ya da belki tekrar kendi kadrosunda düşünür. Onu ben bilemem tabii ki ama fena bulmadım ben de girişini.
Bir de şeyi e, söylemek lazım. Premier Lig'de niye öyle bir şey var bilmiyorum ama Premier Lig'de bir iki maçta çok kendisini gösteren, özellikle Top six'e karşı kendisini gösteren oyuncular bir şekilde tutunmayı başarıyor. Yani, yani öyle bir akılda kalıyor ki e, sonra sirkülasyona giriyor. Championship'e gidiyor, geri dönüyor falan. Diagne de öyle olabilir gibime geldi. Daha erken tabii ama böyle bir ihtimal mevcut.
Üşüyoruz be Ozan'ım, üşüyoruz. Vallahi parke buz tutmuş adeta. Ayağımda double çorap. Double çorap olayına rağmen parkeden bana soğuk geliyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya acaba e, yani kalorifer yanmıyor olabilir mi? Hani normal şartlarda yaşamıyor olabilir misin şu anda?
Hayır öyle değil de şöyle, biliyorsun en üst kat çatının hemen altında oturan daireler yazı da kışı da coşar. Yazın sıcağı, kışın soğuğu direkt alıyorsun.
Doğru.
Çatı, çatı var üstümüzde ya. Ee, biz en üst katız. Bu nedenle e, bu katın getirdiği bir takım olaylar yaşıyorum sanki.
Hatta e, izleyenler hatırlayacaktır. Bir duş e, mevzusu da gelmişti. Sizin suyunuz da e, geç ısınıyordur büyük ihtimalle.
Geç ısınıyor. Hem geç ısınıyor hem de güç ısınıyor. Yani geç ısınsın ama güç ısınmasın derler. Öyle de değil. İkisini birden yaşıyoruz maalesef.
Güzel. Pep Guardiola, İlkay Gündoğan'ın sahte dokuz olarak oynayabileceğini söyleyince bana insanlar güldüler. Yani insanlara çok bir şey diyemiyorum ben burada.
Ee, e, <laughs> ben de güldüm mesela şu anda. Bir yandan da Serena Williams ikinci ilk seti altı önde, ikinci sette dört üç önde ve otuz sıfır. Büyük ihtimalle Serena Williams e, yarı finale doğru fıtır fıtır ilerliyor. Ya İlkay'ın e, yani performansıyla alakalı çok fazla e, konuşuluyor zaten bugünlerde. Bir rol değişikliğinin e, bir oyuncuyu ne kadar farklılaştırabildiğine önemli bir örnek. E, yani insanların tabii e, gülmesi çok yadırganmayabilir. Kariyerinin büyük bölümünde savunma ağırlıklı bir orta saha oynamış oyuncudan bir forvet devşirmeye çalışan. Ama İlkay'ın bazı temel özellikleri de e, gerçekten o bölge için zaten uygundu. Yani çok teknik bir oyuncu, e, çok, çok güzel bir oyuncu, e, soğukkanlı bir oyuncu. Bunlar ceza sahası içinde hayat kolaylaştıran özellikler, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama e, çok sürpriz değil bence gösterdiği. Tabii ki sürpriz. Yani e, böyle bir şeyi kimse beklemiyordu. O ayrı konu ama en azından hani altı sürpriz mi desem, ne desem, hani ba- bazı şeylerde e, e, anlayabiliyorsun neden onun o bölgeye seçildiğini.
Ya ben e, direkt şey aklıma geldi mesela. İlkay, yani İlkay'ın performansı çok ekstra bir şey ve bana en çok şeyi e, garip geliyor. Yani sürekli doğru yerde olması. Ne bileyim bir e, Agüero, bir Jesus'un bu kadar olmadığı bir sezonda sürekli her pozisyonda doğru yerde durup top tamamlaması falan çok acayip geliyor. Aklıma şey geldi mesela. Pep Guardiola'nın e, çalıştığı oyuncuların pozisyonunu değiştirme huyu vardır ya. Mesela bunların bence en başarılısı Philipp Lahm.
Hani Philipp Lahm'ın nereden alınıp nereye getirildiği ve ne hale geldiği.
Hı hı.
Mesela adam bekti. Pep Guardiola ile çalıştı. Dünya Kupası'nın en iyi orta sahaları arasına girdi. Ee, oraya takıma seçildi. İlkay bu performansı bir süre daha devam ettirirse, tabii De Bruyne de var, doğru.
De Bruyne.
De Bruyne de var. Bence Lahm bir tık daha önde. Hani etki olarak ve şaşırtıcılık bakımından bence İlkay eğer böyle devam edebilirse, tabii ne kadar böyle devam eder onu bilmiyorum. Çünkü De Bruyne dönecek, ne bileyim bu takıma bir forvet gelecektir illaki falan. Ee, çok enteresan geliyor bana. Acaba şu ana kadar benim en başarılı bulduğum Lahm değişikliğinden daha ekstra bir değişiklik ya da De Bruyne kadar kaliteli bir değişiklik olabilir mi bu?
Yani böyle giderse olur tabii ki. Bu çok, e, tuhaf bir, e, performans. Çok dikkat çekici yani on bir gol. Geçen senenin tamamında iki gol atmış bir İlkay'ın on bir gol atması. Ama yani Pep Guardiola'nın söylediği bir şey var. E, gerçekten o doğru. Yani ceza sahası içinde çok soğukkanlı ve çok yüksek. Ben bunu fark ediyordum diyor zaten, e, antrenmanlarda da. Yani, e, gol sezgisi yüksek bir oyuncu. Sadece kaleye yakın oynamıyor. Yani çok uzakta kalıyordu. Onu kaleye yaklaştırdığımız zaman böyle bir sonuç ortaya çıkabileceğini aşağı yukarı tahmin ediyordum diyor işte. Zaten İlkay'ın sahte dokuz olarak oynayabileceğini dediğini de, e, ilave ediyor. E, tabii ama yani İlkay'ın da o koşuları, e, repertuarına eklemesi, o bölgedeki etkinliğini, yani bu sadece elbette Pep Guardiola'nın da çok büyük payının olduğu bir durum. Çünkü yani teknik direktör size o rolü vermezse, e, yapamıyorsunuz yani atamazsınız, ayrı konu. Ama İlkay'ın da repertuarına eklediği şeylerin hakkını vermek lazım. E, belli ki çok çalışıyor.
Ee, çok çalışıyor. Bir not ekleyeyim, ötekine geçeyim. Şey, e, galiba gittiği ilk sezonun sonunda mı ne? E, yani sakatlıklarla hani gitmişti. Biraz sakatlıklarla adı geçer bir oyuncu olmuştu. E, Manchester'a yerleştiğinden itibaren inanılmaz bir diyet ve inanılmaz bir işte e, kişisel e, çalıştırıcıyla, personal trainer'la çalıştı falan e, ortaya çıkmıştı bir röportajında. E, onun da herhalde meyvelerini topluyor diyeyim, geçeyim. Kadınlar çok konuşuyor ve toplantılar uzadıkça uzuyor.
Ozan'cığım geçme, geçme, geçme dur ulan, geçme dur.
Ha, dur. Geçmedim mi?
Personal trainer demişken seni per-, seni personal trainer'ım yapasım var.
Geçmedim. Hı.
Biliyorsun Erman Yaşar pandemi döneminde biraz fitliğinden verdi.
Ha.
Biraz fitliğinden verdi. Sen de dağda bayırda her yerde koşan adamsın. Fitlik denince Türkiye'de akla gelen ilk isimsin.
Doğrudur. Doğrudur.
Bir kas yığınısın.
Doğrudur.
Tüm bunları toparladığımızda diyorum ki acaba bir personal trainer'ım mı olsam?
Yani personal trainer olması, ya birebir dersten mi bahsediyoruz yoksa tavsiye vermekten mi bahsediyoruz? Çünkü tavsiye işe yaramamıştı daha önceden, bunu yaptık.
Hayır. Hayır. Yanımda olacaksın. Birebir beni eğiteceksin. Sen benim e, olacağım.
Ha.
Ben senin çekirgen olacağım. Bir usta çekirge ilişkisi yaşanacak.
Hmm. Bu olabilir. Hatta buradan bence e, bir bölüm direkt e, program da çıkabilir diye düşünüyorum. Yani direkt kamerayı e, böyle karşımıza alıp e, Erman Yaşar e, ve ilk personal training dersi e, olarak sahadan da uzak bir şey sonuçta baktığımızda. Saha senden uzak, sen sahadan uzaksın. Olabilir yani. Bunu bir düşünelim.
Çok güzel. Geç bakalım diğer konuya.
Geçtim. Yoshino Mori, Tokyo Olimpiyatları Organizasyon Komitesi Başkanı.
Kardeşim
E, kadınlar çok konuşuyor ve toplantılar uzadıkça uzuyor. Bu çok sinir bozucu dedikten sonra gelen tepkilerle beraber istifa ettiğini açıkladı. E, abi zaten hani eski kafa olduğu biraz belli. E, özellikle de şu dönemde yani artık e, bunları söylerken yetmiş üç kere düşünmemiz gereken, e, hatta söylemememiz gereken e, bir noktada e, komite başkanı olarak böyle bir şey söylemiş olması ben e, şey saygı duydum yani. Herkes yapamaz böyle bir şey.
gerçekten özel bir kazmalık, e, Mori abiciden, amcadan mı diyeyim, dededen mi diyeyim? Yoshino Mori kardeş, e, amcadan diyeyim.
Amcadan, amca dede yani.
E, bir de diyor ki çok tepki geldi kadınlardan. Gelecek tabii kardeşim kadınlardan tepki. Yani hayatın her alanına kadınların da katılmasını e, istediğimizde hayatın her alanında kadınların da bizlerle, e, erkeklerle eşit olduğunu, herhangi bir e, farklılığımızın olmadığını defalarca vurguluyoruz ki olimpiyatlar her dilden, her dinden, her ırktan insanın e, cinsiyet, ırk, dil, din ayırmadan e, ortak e, kültürü olan bir şey olimpiyatlar. Aynı zamanda e, onların eşit bir e, düzlemde yarışabilmesini, bir araya gelmesini e, sağlayan insanlığın ortak kültür ve miraslarından bir şey. Belki de en önemlisi spor adına olimpiyat. Sen Olimpiyat Organizasyon Komitesi Başkanı olarak kadınlar vır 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 zır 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 konuşuyor dersen e, biz nevi e, şey biz nevi diyorum. Bir zahmet tepki al. E, bir zahmet de istifa et. Neyse yani şu da var. Yani bizde olsa kolay kolay gelmezdi bu istifa. En azından e, Japonlar e, istifanın da e, bir hizmet olduğunu biliyorlar.
O kadar güzel konuştun ki ben hiç e, girmeyeceğim bir daha. E, direkt Habib Nurmagomedov'a geçeceğim.
Ayaklarım donuyor Ozan. Ayaklarım donuyor, ayaklarım.
Su, su torban var mı?
Yok be kardeşim, olsaydı koyardım fıtı fıtı. Pizza söyledim.
Şeyi al. Ayaklar, ayaklarının üstüne şeyi koy.
Pizza, pizza kutusunun kartonunu koydum.
Oo.
Ne koyayım?
Hakikaten şey ya. Al Handan'ı yapıştır. Yatsın orada. Kediler çok değerli ısı kaynaklarıdır.
Hakikaten. Handan kızım. Gel lan gel ayağıma yat. Gel. Gel ayağıma yat kızım. Hiç istifini bozmuyor hıyar. Neyse evet devam edelim.
Alakası olmaz. Alakası olmaz. Habib Nurmagomedov demiş ki profesyonel olarak futbol oynamak çocukluk hayalimdi. Futbol sporların kralı. Şimdi kendisine aynen net.
Çok kral bir adam olduğunu gösteriyor.
E, Habib Nurmagomedov e, dünya yıldızı olmazdı futbolcu olsaydı. Muhtemelen böyle para da kazanmazdı. Hepimizin içinde bir futbolculuk şeysi vardır. E, fakat e, ben Habib Nurmagomedov'u burada e, kesinlikle gençlere örnek olarak göstermek istiyorum. Futbol oynamak isteyebilirsiniz ama diğer sporlar sizi daha meşhur yapabilir. Aklınızda bulunsun. Herkes futbolcu olmasın.
Ben hiçbir şey demeyeceğim. Nefis konuştun. Hemen geç diğer konuya bağlayalım.
Güzel. Erman Yaşar donmadan e, son konumuza da geçiyorum. Lewis Hamilton bir röportajda, e, ben de izledim bunu. Böyle e, galiba hani YouTube hesabı falan için takımın hani en zor e, yarış, işte tik atıyorlar bilmem ne falan. Bu sezon favori yarışım, en zorlu yarışım, en iyi performansım Türkiye Grand Prix'sindeydi demiş. Hepsini e, Türkiye Grand Prix'si olarak e, geçmiş. Valla kaç yıl aranın ardından yaptık? on yıl falan oldu mu? Son Grand Prix'den.
Evet o civarda.
Daha fazla galiba. Heh. Yani e, unutulmuş bir Grand Prix'yi bu kadar keyifli bir şekilde geçirmek, bir de üstüne epik olayların olması, e, fakat sonra da galiba gelecek sezonun e, listesinden çıkarılması falan gibi bir durum söz konusu. Formula birin e, en güzel özetlerinden biri galiba. Ben e, zaten yönetimini falan da hiçbir şekilde anlamıyorum. E, olaylar nasıl gelişiyor falan hiçbir fikrim yok. E, hani paranın düdük çaldığı bir düzlem belki ama kardeşim belli ki ki yani daha önce işte on sene önce falan yapıldığında da işte Red Bull'lar birbirlerine falan girmişlerdi. Ben öyle hatırlıyorum. Ferrari miydi? Hatırlamıyorum şimdi kimdi. Ee, o aman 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 bölümü.
Red Bull. Red Bull.
Ha. Ee, her seferinde epik bir şey oluyor.
Red Bull.
Alın şunu kardeşim. Alın izleyelim burada yani.
Çok güzel konuştun. Ben söz olarak şunu söylemek istiyorum. Lewis Hamilton'da Mercedes'le kontratını yeni, e, biliyorsun yedi e, dünya şampiyonluğuyla Michael Schumacher'i yakalamıştı. E, şimdi daha da ötesine gitmek istiyor. E, tek başına en çok şampiyon olan e, isim olmak ve güç birliğine devam etti Mercedes'le. Büyük ihtimalle de e, tabii ki kesin konuşulmaz motor sporları. Hiçbir sporda kesin konuşulmaz. Ama sanki sekizinci dünya şampiyonluğunu alıp O alanda e, e, olabilecek gibi gözüküyor Lewis Hamilton. Önümüzdeki sene göreceğiz. Söylediği şeye de katılıyorum. Yani şöyle katılıyorum. Bütün sezonu izlemedim. Ee, izledim tabii ki ama sezonu izlemedim. E, fakat İstanbul yarışı çok keyifli bir yarıştı hakikaten. Zor bir yarış olmuştu e, Lewis Hamilton için. Bir şekilde liderliği alıp sonrasında korumayı bilmişti. Ve pit stop stratejisini hatırlayacaktır belki değerli e, takipçilerimiz. E, bir e, lastikleri değişti. Risk alarak e, artık patates olmuşlarla e, yarışın sonlarını getirdi ve o yarışı o lastiklerle bitirmeyi başardı. Bu anlamda gerçekten çok zorlu ve çok etkileyici bir performanstı. O yüzden katılıyorum Lewis Hamilton'ın söylediğine. Şu anda yavaş yavaş ben kar tutmaya başladım. Ayağımda da ufak ufak buzlanmalar var. İstiyorsan sen ufak ufak kapat yayını.
Evet, yayını kapatıyoruz. Yaşar'ı e, daha önce ıslak saçlar, havlu ve bilimum diğer şeylerle görmüştük. Bu kez de montla gördük. Kendisi donmadan onu battaniye altına yolluyoruz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.